Bu küçük ama bir tanesinin aroması bir odayı kaplayacak kadar yoğunlukta olan çileği her elime alıp kokladığımda daha evvel hayatım boyunca toplarken yaşadığım o güzel anlara gidiyorum. Ve sanki yeniden yaşıyormuşum gibi hissediyorum. Bırakın doğal ve ekolojik olmasını, sırf bu nedenle bile ruhun beslenebilmesi için insan tükettiği besinle arasında dolaysız bir bağ kurabilmelidir. Seslere bak. Benim nabzım rahat şu anda, 40'larda falan atıyor. Düştü iyice. Doğal rehabilitasyon merkezi gibi. İnsanları terapi merkezlerine veya insanları rehabilitasyon ünitelerine sokuyorlar. Veya meditasyon yapmak için de kapalı bir yerlerde müzik dinletiyorlar. Sesleri duyuyorsunuz orada ama şuradaki gibi rüzgarın kulağınıza değdiğini, kuşun sesinin geldiğini, mis gibi çiçek kokularının burnunuza girip ruhunuzu sadeleştirdiğini, dinginleştirdiğini hissedemiyorsunuz. Görselliği hele ayrı bir şey zaten. Şunları üç boyutlu görmekten daha güzel ne olabilir ki? Şu çiçeklerin güzelliğine bakın. Toprağa değiyorsunuz. Yattığın yerde çilek var.
<laughs> Yiyorsun.
<laughs> Ya durmadan çilek yedik bugün. Ama insanların besinlerle arasında güzel bağ olmalı böyle, değil mi?
Evet.
Şimdi ben böyle çileği gördüğümde bu anlara gidebilirim ileride. Çok güzel ya. Tabiatta yaşayan insanın, hele ki o kırsalda hayvanlarıyla gezen, az önce çobanda gördük ya, hayvanlarıyla gezen, tarım işi yapan, bahçe işi yapan insanların dolaysız yoldan onunla teması var.
Evet.
İşte o temas böyle bir temas. Ona güç veren bir temas. Yaşam enerjisi veriyor. Şunun güzelliğini çeksene ya lütfen. Şuna bak. Şu tomurcukların her bir tanesinden birer tane şundan çıkacak. Renge bakın. Of, dey rüzgar, dey.
Rüzgara bak.
Dey. Bu çam ağaçlarının iğnesi rüzgarda muazzam ses çıkarıyor. Müthiş. Uğultusu var, çok güzel.
Burada sabah kalktığında bülbülünden tut tüm kuşların seslerini böyle sanki güne başlarken bir şakırdamaları var ya, onu hissedebiliyorsun.
İnsan
Sabah onunla uyarıyorsun yani ama nasıl bir ses?
Gün ağrırken.
Evet. Çok güzel.
Hızlı dinlendiriyor insanı, değil mi?
Evet.
Oh Allah'ım, bu ne güzel bir hissiyattır. Parayla satın alınamayacak kadar kıymetli bu şey yanı başımızda duruyorken biz insanlar neden suni şeylere bu denli önem verir hale geldik? Bir türlü anlam veremiyorum. Bizler iyi biliyoruz ki elimizdekinin değerini ancak kaybedince anlayabiliriz. Psikolojik ve ruhsal sağlığımızın kaynağı tabiattadır. Ve o yaşantımızın içinde olmadan ne biz ne de diğer canlılar var olabiliriz. Yani boğaz burası.
Bayağı. Burada mı yapalım kampı?
Başka daha aşağı inemeyiz.
Hı.
Güneşin batmasına ne kadar var? 4, 6 parmak. 60 dakika. 2300 metrede o geçide geldik. 60 dakika sonra güneş batacak buradan. Muazzam bir manzara var ama. Şuradan aşağısı derin bir vadi. Buradan aşağısı da derin. Batı burası, doğu burası. Önümüz güney, arkamız kuzey.
Kuzey.
Şahane bir yerde. Şurası korunaklı aslında. Buraya bir yere.
Evet, rüzgar da almıyor. Şuraya bir yere yapabiliriz.
Boğaz rüzgar da burası yine nispeten iyi.
Şurada almıyor. Evet.
Arkası da fena değil. Ama burası gece yatar gibi geliyor. Şu iki ağacın arasına kurabiliriz bir şeyler.
Hı hı.
Ha, pançolardan.
Tamam.
Ya yalnız şu
Şeyler çok güzel. Kek.
o kadar zengin bitki ve ot çeşidi var ki burada. Aşağıdan gelirken bunlara dokunmamak, ellememek, koklamamak mümkün değil. Kekik mesela şu. O kadar yoğun aroması var ki ağzı yaptığım zaman böyle ağzımın içi mentolle doluyor ve yanıyor. Isırdığımda. Şimdi hayal et şöyle.
Mantarları gördüm aşağıda.
Gel. Mantarlar müthiş işte. Bak.
Hı.
Nefesini açıyor değil mi insanın?
Zaten nefesi açıyor, bir de dilini de yakıyor. Yani normal keki ağzına aldığın zaman böyle bir şey yapmıyor.
Dilini yakıyor. Yok, evet. Yani mentolü çok fazla.
Dehşet, dehşet bir şey.
Bak orada şey var.
Yemlik.
Yemlik. Karta kaçmış şunlar.
Hı.
Yemliğin karta kaçmışı. Ama şunlar yenebilir.
Yok, şunlar iyi.
Gevene dikkat et ha. Bu da keven dikeni. Geven. Toroslarda yaşayan yörükler bu kevenleri yükseklerdeki 2200-2300 üzerinde ağaç olmadığı için onlar da çok yüksekte gezdiklerinden bu kevenlerin kuru olanlarını çıkarıyorlar.
Ha.
Onları yakıyorlar. Yakacak olarak kullanıyorlar. Bunlar ilk çıktığı zaman çiçekleri kevenden müthiş bal oluyor biliyorsun, keven balı.
Hı. Evet. Çok tatlı bir şey.
Çok da faydalı. Şahane. Dikenine bak şimdi. Üzerindeki dikeni görüyor musun?
3 santim, 2,5-3 santim boyunda sert iğneleri var.
Yo, yemlik de çok çok da şey değil. Öyle.
Acayip bir şey.
Hı.
Tabii bunun arasında bir sürü de canlı var. Kendini korumaya almış. Ha?
Evet.
Aşağıda birkaç öbek karınca yuvası gördük. Ayı.
Hı hı.
Dışkısı da vardı. Karıncanın larvalarını yemiş. Etrafı da dağıtmış bir güzel.
Bayağı bir uğraşmış.
Of.
Çok güzel.
Yemlik hala güzel.
Hı.
Bakın ne kadar zengin. Sadece bu bölgede yaşayan insanlarla biraz temas etmek lazım. Çobanda falan değil mi?
Hı hı.
Onlara sormak lazım, öğrenmek lazım. Öğrenmenin yeri yok. Kapalı yerde de öğrenebilirsin, açık yerde de. Ama ben gezen adamın bilgilerine ve onu kullanan, onu anlatan felsefesine bayılıyorum. Çoban mesela, bakın. Bunun ismi şurada, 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 şurada. İkisi farklı bak. Çiçekleri görüyor musun?
Evet.
Farklı tür. Bunun adını biliyorsun.
Bu daha az yaprak var.
Bunun çok onlarca çeşidi var Anadolu'da. Bunun ismi civan perçemi. Sarısı da var. Bu civarda gördüğüm. Şimdi bu güneş vaktinde aroması yoğunken, yani nem olmadığı zaman güneş dik vurduğunda aroması yoğunken toplanıyor. En yoğun haliyle. Suyu gitmiş, aroması kalmış. Onun aromasıyla beraber kaynatılıyor, kurutuluyor, çiçeği yapılıyor, merhemi yapılıyor bunun. Yaralara çok iyi geliyor. Aynı zamanda şu kısmı al sen de bir parça eline. Şöyle aromasını çıkart elinle, iyice ufala. Çıksın, hisset.
Hı hı.
Yağlı yağlı aroması çıkacak.
Koku da değişti. Ağır bir koku oldu.
Evet, bak şimdi. Bunu vücuduna sür, açık yerlerine. Sinek çok etrafta. Şimdi sinek de konmayacak buraya. Altın otları, bak altın otu dediğimiz çiçek yeni çıkıyor.
Hı hı.
Bunları da ters kurutuyorsun. Saklıyorsun.
Bunlar çok uzun sürer diyor, değil mi?
Uzun yıllar. Tabii tabii.
Hı hı.
Şunlar. Şahane. Ya o kadar zengin ki. Kim bilir benim, yani bizim bildiğimiz bunlar da bilmediğimiz daha neler var şu yere diz çöktüğümüzde görebileceğimiz şuna bak. Şimdi bu çıkacak. Şunun içerisinde açılacaklar. Bu da çok güzel kokuyor biliyorsun.
Şimdi civan perçemin üstüne bunu kokladığın zaman
Of. <laughs>
evet.
İnsan tabiatta çocuk gibi oluyor değil mi? He?
Mükemmel bir şey.